Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Malı Anlatır Gibi PoE kanalından Süleyman. Bugün sizlere üç kuruş paranızla rezil olmayın diye skill gemler nasıl ucuz yoldan dört soket support gemli hale getirilir bunu anlatacağım. Gidip bir tane Greater Jeweler Orb'a sakın ola otuz beş Exalt domalmayın diye size yine bedava bir hizmet sunuyorum. Yapacaklarımız çok basit. Sadece bir miktar Vaal Orb, bir miktar Lesser Jeweler Orb ve skillimiz lazım. Ben Flicker Strike seçtim. Siz sakın gidip siz de Flicker Strike seçmeyin salaklık yapıp. Siz gidin hangi skill istiyorsanız onu yapın, tamam mı güzel kardeşim? Evet, hemen ufaktan başlayalım diyeceğim de şimdi Greater Jeweler Orb'un fiyatını göstereyim. Bakın görüyorsunuz Lesser'ın fiyatı zaten amına koyayım çer çöp. Değersiz bir şey ama Greater Jeweler Orb bakın otuz dört exaltmış. Ee, Vaal Orb'un da tanesi işte bir exalt falan. Yani otuz beş kere deneme hakkınız var. Gidip otuz beş exalt dom almadan. Yani cenabet değilseniz yüksek ihtimalle gelir. Önce bir skill'leri üç soket yapalım. Ardından Vaal Orb atacağız ki Vaal Orb attıktan sonra bunları, e, dört soket hale getirebilirim. Bu ihtimali tutturalım. Hemen başlayalım. Bakalım gelecek mi? Hemen devam ediyoruz. Bakıyoruz geldi mi? Bak bir tane gelmiş mesela. Artmış. Bak bir tane daha gelmiş. üç tane oldu. Ne oluyor amına koyayım lan? Normal değil abi. Gidin bunu kullanın lan. üç tane gelmiş oğlum. Daha da fazlası yarram ne olsun yani. Böyle bu şekilde basılıyor işte. Şu an muhtemelen bunların tanesi bir divan civarındadır. Yani satsam bile kâra geçersin. Bu kadar işte videoda. Hadi siktir.